Aynı oranda geri gelelim arkadaşlar.
Gelin bakalım.
Nereden şeyler? Ha.
Bunlar bizim zilliler.
Size göre bak. Hatırlasana.
Gelin, gelin bakalım. Gel, gel, gel bakalım.
Kim? Ha, senin yok. O abla galiba.
Onun kardeşi varmış. Bir tane daha verecek.
Tabii ki, tabii ki.
Ağır geliyor. Talimat geldi.
Nereden? Hangi? Hatay. Hatay. Neresi?
Hoş Reis orada konuşuyor şimdi.
geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Var mı yok?
Şimdi yanına
Başkan hoş geldiniz. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Bu delikanlı da yeni atandı öğretmen olarak 45 bin öğretmen içerisinde yeni ataması yapıldı.
Yani Antakya deprem bölgesi yine. Aynen. Yeni yapılan Aynen.
Antakya'ya atanmış.
Yeni deprem bölgemizde.
Hayırlı olsun. Hangi alanda bura?
Sınıf öğretmeni.
Güzel.
Ne düşüyor da.
17 sonuçta başkan biz
Şöyle hocam eğer ki Sayın Başkanım. Başkanım. Ya abicim güzelce otur. Tamam. Tamam.
Hoş bulduk.
Efendim, geçtiğimiz günlerde Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi 14 Mayıs seçimlerinin hemen ardından siz efendim bununla ilgili.
Tabii işte halen oradayız. O mahalledeyiz, o mekandayız. Tabii önce seçim akşamı sosyal medyada başladı. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza ve başka illere giden deprem bölgesinden depremzede vatandaşlarımıza ağır hakaretler içeren şeyler, kendini bilmez, insanlıktan nasibi olmayanların laflarıydı, sözleriydi ama hemen ertesi gün böyle bir şeyin yaşanmış olması çok üzücü, fevkalade. Hepimiz açısından. Ama bunun bir de Tekirdağ'da olması, benim de Tekirdağlı olmam hasebiyle beni daha da üzdü. Haberdar olur olmaz hemen burada başta valimiz olmak üzere bütün arkadaşlarımızla, Süleymanpaşa Belediye Başkanımızla temas ettik. Böyle bir şey asla olamaz. Yani devletimiz bütün imkanlarını deprem bölgesine ve oradaki vatandaşlarımıza, depremzedelere seferber etmişken burada bir belediyenin bu şekilde bir kendini bilmez davranışına müsaade edilmez, mümkün değil. Nitekim hemen anında zaten bu konuda devletin çeşitli kurumları, AFAD başta olmak üzere her türlü ihtiyaçları karşılamak üzere harekete geçtiler. Devletimizin esasen buna ihtiyacı yok. Zaten her yerde bu tür imkanları bütünüyle seferber etmiş durumdayız. Bunlar gönüllü işler. Belediyelerin de üstlendiği, tabii belediyeler de bütün milletimizin imkanlarını kullanıyorlar sonuç itibarıyla. Bu hepimizin ortak acısı, ortak ızdırabı depremde yaşananlar. Sadece orada depreme maruz kalan vatandaşlarımızın değil. Bu anlayışla devlet kurumları, mahalli idareler, belediyeler, STK'lar, münferiden bütün vatandaşlarımız seferber olmuştu. Biz de bu gözle bakıyorduk ama hani seçim sonrası istediğini elde edemeyen bazı siyasi bakış gözlerini bürümüş, kapatmış insanların bu tür davranışları hepimizi çok derinden yaraladı. Ben şimdi kendilerini ziyaret ettim. Hem geçmiş olsun dileklerimi ilettim. Hem de bütün imkanlarımızla devletin bütün kurumları emrinizdedir. Depremden zarar gören vatandaşlarımızın arzu ettikleri her şeyi. Bir de burada yaşama şartları da çok tuhaf geldi bana. İlk defa duydum. Yani belli ölçüde ziyaretler, misafir ağırlama vesaire bir konulardaki kısıtlamalar bir nevi burayı bir kampa, bir esir kampına dönüştürmüş vaziyette. Bu da çok şaşırtıcı. Ne biçim bir anlayıştır bu? Hayret ediyor insan. Sonuç itibarıyla bu deprem felaketi herkesin başına gelir. Allah göstermesin, Allah muhafaza etsin. Biz millet olarak bir dayanışma ortaya koyuyoruz. Herkesin başta milletimize, milletin bütün fertlerine saygılı bir şekilde hareket etmesi, davranışlarıyla da sözleriyle de gerekir. Ben kendilerini ziyaret edip bir geçmiş olsun dileklerimi ilettim. Burada Bütün kurumlarıyla devletimiz emrinde vatandaşlarımız. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler.